Selamünaleyküm arkadaşlar. Osman abimizin Unimog tamamlandı.
Bu araba için neler yaptık? Kısaca onlardan bahsedeceğiz. Araç toparlanma ile ilgili kısa bir video olacak. Osman abimin aracı dağınık bir vaziyette gelmiş idi. Kabin daha önce başka bir arkadaş basmış 3D yazıcı ile. Bunu ben sade siyah boyadım. Macun falan çok güzel yapılmamış ama biraz rötuşlarla düzelttik. Neler yaptık? Öne ızgara yaptık. 3D. Buraya bir adet şnorkel, kabin detayları, koltuklar, konsol ve kaplamasını yaptık. Buraya bir depo, yakıt deposu koyduk. Arkasına bir kasa yaptık. Kasa tabii ki de yukarı doğru açılıyor. Ve aracın elektrikli olduğu için pilini bu kasanın altına bir yuva yaparak pili buraya koyduk. Diğer elektronik eşyalarsa buradaki kutunun içerisinde. Onları da buraya koyduk. Arabada ses kitimiz de var. Ses kiti de güzel bir şekilde tepki veriyor. Osman Alan kardeşimin yapmış olduğu ses kitlerinden. Kasayı da bu şekilde kapattığımız zaman gerçekten hoş bir görüntü oluyor. Pil vesaire, elektronik kablo hiçbir şey görünmüyor. Ses kiti de ön tarafa buraya koymuş idik. Kabinin de açılması için burada bir tane kilit var. Bunu çekip yukarı çıkardığımız zaman kendisi çıkıyor. Motor burada. İşte ses kitimiz burada. Servolar, kablolar düzenli bir şekilde gitmektedir. Diğer tarafta da bir tane benzin deposu var. Onun kapağı da var. Ses kitinin montajı da bitti. İsterseniz bir deneyelim. Sesi de gayet güzel oldu. Tetiğe bastığımız zaman zaten otomatik çalışıyor.
Bu şekilde tamamlamış olduk. ESC'yi de buradan kapatıyoruz. Buralar vidalı. Bu şekilde araçların toparlamak veya eksik parçalarınız için yardımcı olabilirim. Veya arabalarınızda herhangi bir sorun varsa tamiri, bakımı, bunlar konusunda da yardımcı olabilirim. Herkese evet, güç kaynağımız hazır. İçerisinde 4 adet 18650 pil koyduk. 2 adet düğme koyduk. Bir tanesi voltajı gösteriyor. Bir tanesi de buradaki USB çıkışı için sürekli devrede kalmaması için koyduk. Bu RC araçlarımızın kasasına böyle yük tarzında olacak. Kasada bunu taşıyacakmış gibi jeneratörler var. Onlara istinaden yaptık. Osman abimize hayırlı olsun. Güzel oldu. Bunun içerisindeki pil sayısını artırarak amperi kullanım süresini uzatabiliriz. Bu tamamen isteğe bağlı bir şey. Herkese hayırlı geceler. Ayrıyetten aracın kasası için hem powerbank olarak kullanılabiliyor. Buradan voltaj göstergemiz var. Bunun videosu ayrıyetten geliyor. Buradan da USB çıkışımız var. Buradan Android kabloyla şarj oluyor. Bu da böyle görsel olarak sanki arabanın kasasında bir jeneratör gibi düşünülebilir. Böyle bir çalışma yaptık. Osman abime tekrar hayırlı olsun. Herkese sağlıklı, sıhhatli günler. Allah'a emanet olun.